Tüm televizyon camiasına biz teşekkür ediyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Burası sizin yeriniz. Her zaman bekliyoruz. Bütün dostlarımızı bekliyoruz.
Çok çok teşekkür ederiz biz de. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, bu haftaki bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki hafta başka bir programda buluşmak üzere. Hoşça kalınız.